Evet, hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Ee, seste ve görüntüde bir sorun yoktur umarım. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Söz verdiğimiz gibi canlı yayında konuşacağız. Ee, bu yayının tekrarını muhtemelen yayınlamayacağım. Zaten e, piyasada fikirlerimi belirtmiştim ama e, istek olursa tabii tekrarını da paylaşabilirim. E, karar sonrasında da konuşmak lazım. E, videoda, bugünkü paylaşmış olduğum videoda konuştuğum her şey zaten aynen e, geçerliliğini koruyor şu anda. E, piyasanın sıfır nokta yirmi beşi beklentileri zaten fiyatladığını biliyoruz. Çok majör bir hareket beklemiyorum. Tabii volatil hareketler olabilir arkadaşlar. Birazcık dikkat edelim. E, yukarı veya aşağı yönlü tabii volatil şöyle iğneler görebiliriz ama e, trend dönüşümü anlamında buradan tekrar düşüyoruz ya da buradan uçuyoruz gibi bir şey söz konusu değil. E, zaten piyasa sıfır nokta yirmi beş bekliyordu açıklanan olumlu enflasyonlardan sonra. E, ben de bunu videoda belirtmiştim geçtiğimiz videoda. Bugün sekize yayınlanan da. E, aynı şekilde sıfır nokta yirmi beş puanlık bir artış gerçekleşti. An itibariyle dört nokta yetmiş beşe çıktık arkadaşlar. E, aslında bakarsınız totalde baktığınız zaman evet çok e, yüksek bir faiz söz konusu. F E D faiz akışını durdurmadan e, ve aslına bakarsınız e, düşürmeye geçmeden kolay kolay e, eski günlerdeki bir boğa sezonu göremeyeceğiz gibi duruyor. Ara ara bu tip sert yükselişler gözlenir tabii piyasada arkadaşlar. Şu an Bitcoin'de güzel bir hareket yaşıyoruz. Ama e, net bir döndük artık buradan boğaya gidiyoruz gibi bir durumda maalesef söz konusu değil. E, bunun için maalesef yeterli sayıda veri yok.
Burada yapılabilecek en mantıklı hareket aynen nasıl devam ediyorsak öyle devam. Çünkü yirmi beş puan beklentiyle açıklandı zaten. Ee, bazen beklenti gelse de arkadaşlar satışlar gelebiliyor. İşin güzel tarafı şimdi Bitcoin'de hafif bir satış gelmiş olsa da e, burada Nasdaq tarafı e, hiç F E D karar açıklamamış gibi davranmaya devam ediyor arkadaşlar. E, şimdi bilmeyen arkadaşlar için kısa bir özet geçelim. Hani bu verileri neden takip ediyoruz? Hani niye ben kripto para alıp satıyorum? Hani borsada iş yapmıyorum ki neden e, Fed'in alacağı kararları dinlemeliyim? Neden Fed'in alacağı kararları izlemeliyim? Çünkü arkadaşlar olay para. Şu anda dünyayı döndüren para dolar biliyorsunuz ve dolara olan e, faiz, doların basımı, para basımı veya faizi e, küresel piyasaları da etkiliyor ve küresel piyasalarda parayı etkiliyor. Bitcoin'e aşırı fazla para girdi arkadaşlar son iki bin on yedi ve iki bin yirmi bir yılında yaşanan boğalarda. Artık biz kripto marketinde bir trilyondan bahsediyoruz. Bakın bir trilyon dolar. Bu kadar yüklü bir para olunca tabii ki para e, diğer yüklü miktarda para giren kesimlerde olduğu gibi hisse senedi olsun altın olsun artık e, bu tip küresel verilerden etkilenmeye başlıyor. E, aslına bakarsanız bu Fed'in haberleri borsa etkiliyor. Borsalarda tabii e, kripto paraları etkiliyor arkadaşlar. E, çünkü hani borsada yatırım yapan çoğu yatırımcı aynı zamanda tabii kripto da kullanıyor. E, kriptoya da yatırım yapıyor. Bu sebeple oradaki aksiyonlar Bitcoin'e yansıyor. Bitcoin'e yansıyan durumlarda altcoin'lere yansıyor. Kısacası pek bir şey değişeceğini düşünmüyorum bugünkü karardan sonra. Dediğim gibi birazcık dikkatli olun. Aşağı veya yukarı yönlü sert iğneler görebilirsiniz. Hani e, piyasa şu anda birazcık e, ne yapacağını tam kestirememiş durumda. E, fiyatlanma e, yapımız uzun ve orta vadede gittiğimiz yapı an itibariyle yine değişmemiş bulunmakta. E, bu açıklanan veri de o kadar o kadar etkilemeyecektir piyasayı. E, beklentiyle açıklandı. E, tabii aslında burada muhtemelen gece bir desteği arayışına girecektir tekrar arkadaşlar Bitcoin. Her ne kadar haber kötü gelmemiş olsa da, beklediğimiz gibi gelmiş olsa da, hani pozitif de değil ama e, beklediğimiz gibi gelmiş olsa da bence bir tekrar yirmi iki sekiz yüz bölgelerine sık sık inmeyi sevdiği bölge var ya böyle düşüşlerde. E, altı yüz beş yüz ile sekiz yüz arasındaki burada görmüş olduğunuz alan, muhtemelen oralara bir ufak bir e, çarparız diye düşünüyorum ben. E, onun akabinde yirmi iki sekiz yüz üstüne durursak sıkıntı yok. yirmi iki sekiz yüzün altına kırarsak birazcık düşen trende girebiliriz. E, trend için konuşmak erken, hani yükseliş trendi bitti demek için erken. E, bu sebeple seviyeleri takip edeceğiz. Seviyeler kırılımı gelirse ayrıntılı konuşuruz. Kısa vadede birazcık zaten hacmimizi ve momentumumuzu kaybettik arkadaşlar. Burada net bir şekilde e, veriler bize şunu söylüyor. Bakın yirmi iki bugün Fed günü, F E D günü olmasına rağmen yirmi iki milyar dolara düşmüş Bitcoin'in hacmi. Bu iyi işaret değil. E, hacim böyle düşünce genelde biz böyle bayan bir piyasa gö- görüyoruz. Tabii düşerken baymasındansa yukarıda bayması, bu şekilde yukarıda yataya bağlaması çok daha pozitiftir tabii. E, şu dominans endeksi bir salsa Bitcoin yataydayken, şu yirmi iki sekiz yüz yirmi üç arasındayken e, siz altcoin'lerde yine güzel yükselişler görmeye devam edersiniz ama şu dominans endeksi e, bu kırk dört otuz bir direncini bir türlü bırakmadı arkadaşlar. Ne yukarı yönlü kırıyor burayı ne aşağı yönlü kırıyor. Aslına bakarsanız piyasa şöyle sert bir hareket yaptı. Şu anda bir herkes e, ne olacağını kestiremiyor. Birazcık bekleme modunda. Bu arada daha birkaç dakika önce sekiz yüz seviyeleri konuşmuştuk. yirmi iki sekiz yüzü hemen şu an fiyat indi oraya. Bu kadar çabuk inmesini beklemiyordum. Evet, şimdi bir diğer veri bir de tabii ki altcoin'leri falan da takip ediyor. Bu arada küçük bir bilgilendirme yapalım. E, bugün son paylaştığım videoyu burada e, chatte sabit yorum kısmında görebilirsiniz. Saat sekizde paylaşmış olduğum videoyu hem dinleyebilirsiniz. Oradaki veriler aynen geçerli. Hem de o videonun altına gelen yorumlardan iki kişiye e, elli dolar değerinde ödül göndereceğiz arkadaşlar. E, biraz sonra yayın bit- bitimine doğru. Şimdi sorularınızı birazcık yanıtlayayım. Madem canlı yayın yapıyoruz. Dominans kaç aralığı altcoin için iyidir? Yani bunun için bu değişen bir veri. E, nasıl değişen bir veri? Mesela Bitcoin düşüyorsa dominansın pek bir önemi yok arkadaşlar. Yani Bitcoin düşerken dominansın pek bir önemi yok. Altcoin'lerde düşecektir. Ama ne zaman ki Bitcoin yükseliyor, bu sefer dominans öneme biniyor. Eğer Bitcoin yükselirken biz dominansla düşüş görüyorsak Bitcoin'den daha çok altcoin'e para giriyor demek oluyor ve altcoin'ler e, yükseliyor ve biz bu şekilde sinyaller alıyoruz. Tam tersi geçerli olacak. Yani yükselirken Bitcoin dominansı da peşinden sürüklerse ya bu sefer altcoin'lerin hani Bitcoin altında ezilmesi diye tabir ediyoruz bunu e, sektörde. Altcoin'leri bir tık ezerek yükseliyor. Bu da altcoin'leri kısa bir bekleme moduna sokuyor. Er geç o hareket tekrardan altcoin'lere de yansıyacaktır. E, ama dediğim gibi burada önemli olan Bitcoin tarafı her zaman. Bitcoin ne hareket yapıyorsa birazcık kuvvetini belirliyor aslında bakarsanız dominans endeksi. Şimdi kırk dört henüz tam net kırılmadığı için ben size net bir şekilde kırk yediye gidiyoruz diyemeyeceğim. Hani e, burada hatırlayın o günleri arkadaşlar, kırk iki kırılmıştı ya. E, pardon kırk bir. kırk bir otuz sekiz kırılmıştı. Aralık ayındaydık. kırk bir otuz sekiz kırılımının kırk dörde kadar götüreceğini net bir şekilde söyleyebiliyordum. Çünkü net bir şekilde kırmıştık orayı. Şu anda henüz kırk dört otuz birde bir mücadele devam ediyor. Burada kırk yediye hedef vermek de yanlış olur. Buradan döndük demek de yanlış olur. Birazcık bekleyelim, altcoin'lerin önü birazcık daha açılır diye düşünüyorum ben.
E, Serum ile ilgili bir haber kulağıma gelmedi maalesef. Serum'u bayağı bir süredir e, hiç e, uğraşmadım. Çünkü son hacimleri çok düşmüştü. Pardon arkadaşlar. <laughs> Evet. E, burada söylemek istediğim Serum konusunda son zamanlarda oldukça fazla düşmüştü hacmi Serum'un. Yani ne trade edilebiliyordu ne alınıp satılabiliyordu. Ben bırakmıştım. Sonra bir şeyler oldu ona, bu F T X sonrasında delist edildi sanırım Binance tarafından falan. E, fiyatlar iyice aşağı düştü. Coinler de arkadaşlar hacim olmadığı sürece e, trade edilemiyor maalesef. Ben o yüzden hacimli coinlerden yanayım. E, benim kanalı takip eden arkadaşlar biliyorlar zaten. Hani böyle çok e, hacmi olmayan günde bir iki kişinin alıp sattığı coinlere e, gidip para yatıracak değilim. Ben daha çok ilk yüz listesindeki altcoin'leri tercih ediyorum. Ve o listede e, hacim varsa mesela bakın hacimler çok ciddi düşük. E, burada hani bir milyon dolar bile çok düşüktür ama hadi bir milyon dolar diyelim. Bakın ellinin altındaki herkesin hacmi inanılmaz yerlerde. İlk ellinin altında olmayanlar. Günlük işlem hacminden bahsediyorum. Bu tarz hareketleri bu yüzden rahat rahat göremiyoruz. Evet, Aptos hakkında çok soru geliyor. Aptos e, kendi böyle tek başına çok güzel yükseliyordu. Sonra Bitcoin'de yükseliş gelince geçen günlerde faydalanamadı pek ondan. E, burada bir sıkıntı yok arkadaşlar. Yani Aptos'un pek e, yaktığını düşünmüyorum. Burada zaten tabii en tepeden girdiyseniz e, bu düzeltme biraz sert gelmiş olabilir size ama sert yükselen coin'in e, düzeltmesi de sert oluyor arkadaşlar. E, nasıl ki böyle yükselirken e, beş katına altı katına çıkıyor. yüzde yirmilik yüzde otuzluk düzeltmeler e, birazcık normal gelmeye başlıyor bu tarz coin'lerde. E, piyasa güzel devam ettiği sürece Aptos'un da iyi gideceğini düşünüyorum ben. Bir sıkıntı yok. Şu an buradaki tabloda en azından bir sıkıntı yok. E, kısa vadede biraz momentum kaybetmiş. E, böyle coinlerin alıcı toplaması birkaç yeşil muma bakar arkadaşlar. Ben kendim yatırımcısı değilim ama. Mina'ya bakalım arkadaşlar. Peki o zaman altcoin'lerinize birazcık bakayım. Ee, daha sonra da yayını yavaş yavaş kapatalım. E, çünkü zaten bugün konuşacağım pek çok şeyi videoda konuştum. Beklentimiz de aynı yönde geldi. E, F E D kararı. O yüzden üstüne pek konuşacak bir şey yok. E, majörde değişen bir olay yok arkadaşlar. Tekrardan söyleyeyim. Sıkıntı yok yani. Şimdi e, Mina mı demiştiniz? E, ilk olarak Mina'ya bakayım. Hızlı hızlı şöyle altcoin'lerinize bakalım. Pek çok altcoin'in durumu muhtemelen aynıdır. Evet, Mina'da ilginç ama Mina'nın tablosu birazcık ilginç. Özellikle dört saatlik periyotta. Nesi ilginç? E, sert yukarı mumları tutamıyorlar arkadaşlar. Yani belirli bir yatırımcının burada Mina tarafında bezmiş olduğunu söylüyor, söylüyor bu tablo bize. Bir grup, bir kesim insan yaklaşık bir dolar bantlarından yani sıfır doksanlardan iyi toplamış. Fiyat oraya ulaşır ulaşmaz satıyorlar. Tekrar fiyat ulaşıyor, tekrar satışıyor. Tekrar ulaşıyor, tekrar satışıyor. Bakın e, bir yukarı yönlü açılan bir grafik değil de daha çok yukarıda e, kırmaya çalışıp kıramayan bir grafik izliyoruz burada. E, burada aslında Bu bölgelerin geride bırakılması Mina'ya birazcık can getirecektir diye düşünüyorum. Ama çok fazla yatırımcıyı bezdirmiş. E, ben de e, uzun vadede Mina tutuyorum. Biraz var elimde. E, henüz boğa görmediğini, gerçek bir boğa sezonu yaşamadığını düşünüyorum. Tam geçtiğimiz boğa sezonunun ortalarında çıktı arkadaşlar. E, pardon sonlarında çıktı Mina. E, bir saniye, yanlışlıkla kapattım. Bir önceki rally'nin sonlarına doğru çıktığı için henüz net bir boğa koşusu yapmadı. Bu sebeple biraz tutmaya devam ediyorum. E, çok çok böyle büyük bir fan olduğum söylemez ama burada çok bezmiş bir yatırımcı var. bir dolardan direkt satmışlar. bir dolar önemli kritik bir nokta. Aşağı yukarı bir dolar. Oranın kırılımı Mina'da güzel hareket getirir. E, şeylere bakmıştım geçtiğimiz videoda arkadaşlar. Mana Sandbox falan. Onları daha bir iki gün oldu. Kanaldan bulabilirsiniz. Tekrar düşmeyelim. E, Gala'yı çok soran arkadaşlar var. Biraz da böyle çok e, benim sık sık bakmadığım altcoin'leri tercih ediyorum. E, Gala'nın tablosu iyi. E, nesi iyi? Buradaki güzel hareket almış. Bakın bayağı bir içeri almış. Daha sonrasında yukarı bir pump yapmış. E, bu hareketin devamı gelir gibi duruyor. Çünkü şu anda eski destek bölgelerini arkadaşlar geri kazanmış. E, önünde bir tek engel var. Nasıl bir engel var? E, tekrar hemen o engele geçelim. Çıkış fiyat engeli. Bir coin çıkış fiyatının üstüne kırdığı zaman arkadaşlar ciddi bir yüklü e, para girişi olmaya başlıyor o coin'e. E, Gala'da da sıfır on birler aşağı yukarı çıkış fiyatları, en azından Binance'te listeleniş fiyatları. E, bu sebeple burada sıfır on birlerin yukarısında aslında daha özgür hareket edebilir. E, ama dikkatli olun biraz Gala'da. Bana çok e, iyi bir proje gibi gelmiyor Gala. Çıkardıkları bir oyun yok. E, projemiz var diye tanıtıp hiçbir oyununu release etmediler, launch etmediler. Bu sebeple e, ben burada Gala yatırımcısı değilim. Pek de sevmiyorum Gala'yı proje olarak. Ama teknik tarafta bir şimdilik bir sıkıntı yok. Ya projesinin iyi olmasına da gerek yok arkadaşlar her coin'in. Para giriyor mu, girmiyor mu? Giriyorsa sıkıntı yok. Evet, S X P, S X P de soruyorsunuz arkadaşlar. Sürekli ona da gözüm takılıyor. Ee, bu coin'i ben hiç alıp satmadım. Hiç bulaşmadım bu coin'e. Hani, e, takip de etmedim. Bu sebeple proje tabanında bir şey söyleyemeyeceğim sizlere ama grafik olarak e, burada free fall modundan çıkması lazım. Yani serbest düşüş modunda arkadaşlar şu anda. Hiçbir destek yok altında. E, hani tutabili, tutunabileceği bir bölge yok. Satan satana burada yatırımcılar çıkıyor. Bu bölgeyi kazanması sıfır yirmi dokuz sıfır otuz bir arasındaki burada görmüş olduğunuz E M A iki yüz günlükte ve aynı zamanda yatayda bir direnç var orada. E, sıfır otuz bölgesini yukarı yönlü kırarsak, e, güzel şeyler olur burada da. Hani en azından tekrardan çıkar ama eski tepesini görür mü derseniz orasını bilemeyeceğim arkadaşlar. Net bir şekilde bir, e, fikir veremem sizlere. E, ama şöyle bir kalkma hareketi yapacaktır. Çünkü popüler, e, pek çok insan tarafından alınıp satılan bir coin. Zamanının popüleri en azından.
E, Powell açıklamalar yapıyordur şu anda. Hatta bitmiştir belki de açıklamaları. Zaten Powell açıklamalarından sonra bir sanki birazcık can geldi değil mi Bitcoin'e? Evet. E, çok sevdiği bölgeler az önce konuştuk ya, yedi yüzler e, bin mum atar demiştim. yedi yüzlere inmiş, direkt oradan alıcısını bulmuş. E, bakın son günlerde, özellikle son bir aydır bu Ocak ayında yaşadığımız şey çok güzel arkadaşlar. Bitcoin satılmıyor. Yani nasıl satılmıyor? Sert düşüşler oluyor mu? Oluyor. Ama fiyat düştüğü zaman arkadaşlar hızlı bir alıcı talebine maruz kalıyor. Direkt topluyorlar bunu buradan. Aynısı e, aşağıda içisi için de geçerliydi. Bakın e, yirmi bin seviyeler için de geçerliydi. yirmi bin altı yüzlerdeydi o seviye. yirmi bin altı yüze çarptığı anda alıyorlardı. Çarptığı anda alıyorlardı. Şimdi de yirmi iki sekiz yüz, yirmi iki yedi yüz o bantlar olmuş durumda. Bu çok güzel bir sinyal teknik tarafta. E, bu altcoin'lere de muhakkak yansıyacaktır. Şimdi bana tek tek altcoin soruyorsunuz. E, gerçekten pek bir önemi yok arkadaşlar tek tek bakmanın. Eğer e, böyle beş on kişinin alıp sattığı altcoin değilse elinizde, hani yüklü bir şekilde insanların alıp sattığı market cap değeri biraz yüksek bir altcoin ise Bitcoin'in yükselişinden faydalanmaması zaten olası değil. Her türlü faydalanacaklar. Birazcık e, bakışları buraya kaydırmak lazım. Mesela Nasdaq endeksi yükselince nasıl çoğu hisse senedi yükseliyorsa burada da Bitcoin bir nevi e, endeks gibi, kripto endeksi gibi hareket ediyor. Bitcoin'e gelen hareket altcoin'lere de yansıyor ve daha da güçlü yansıyor. Evet, burada tablo tekrar güzelleşti arkadaşlar. Bitcoin tarafında güzel kırılımlar alıyoruz sanırım. Ee, burada yirmi iki iki yüz seviyesinin üstüne şu anda atmış durumda kendini. Ee, yani geçtiğimiz gibi hareket olmaması gerekiyor. Bakın bunu da altını çizelim. Bitcoin için benim çok önemli saydığım bir bölge var. Ee, bu bölgeyi kazanamadı hala. yirmi üç bin iki yüzler arkadaşlar. Bu bölgenin yukarısına artık kapatıp orayı destek edilmesi gerekiyor. Oranın üstüne çıkar çıkmaz bir satışa uğruyor Bitcoin tarafı. Ee, bizim bunu aşmamız gerekiyor ki hareketimize kaldığımız yerden devam edelim. Ee, bu arada benim Bitcoin'den bir de sert bir yukarı atak bekliyorum arkadaşlar. Tıpkı öncekiler gibi birkaç atak daha bekliyorum. F E D tarafından henüz bir sıkıntı çıkmadı. Hani burada e, olası kötü bir haber çıkmazsa ceteris paribus diyorduk. Diğer şartlar e, sabitken burada Bitcoin tarafında e, aynı bu tarz yukarı pump, e, biraz e, akümülasyon modu, boğa bayrağı. Şimdi tekrar aynısı ve bir yukarı daha atak bekliyorum ben Bitcoin tarafında, e, hatta yirmi beş seviyelerine, şuradaki eski bölgemize. E, bakın bir de Bitcoin'de çok önemli bir seviyemiz var arkadaşlar. Buradaki yirmi beşin kırılımı Bitcoin aslında e, son zamanlarda düşüşlerden bu yana çıktığı en büyük tepe noktasında geride bırakması anlamına geliyor. E, bu da piyasaları oldukça güzel ateşleyecek bir şeydir. E, yirmi dört yirmi beş seviyelerinin kırılımı direkt yirmi sekize götürebilir bizi. E, çok evet belki birazcık e, fazla olumlu konuştum ama durum bu. Teknik tablo çok güzel Bitcoin tarafında. Ha, günlükte korkutuyor mu? Biraz günlükte korkutuyor arkadaşlar. Günlükte yalan söylemeyelim. E, günlükte ciddi şişmiş bir R S I e, seviyesi var. Bakın.
R S I şişti. Birazcık söndürdüler R S I'yi yetmiş ama hala yetmişte. E, yani net bir günlük periyotta düzeltme, temas, M A iki yüz, M A elli, M A yirmi hiçbirine henüz retest gelmedi. Oraları kırdığından beri hiç dokunmadı. E, burada önümüzdeki günlerde e, eğer buraları kırıp çıkmazsa Bitcoin, yani hızlıca burayı terk etmezse bir yirmi iki bin iki yüz seviyelerine temas e, beklenir günlük periyotta. Evet, e, şu anda yükselmesine de çok çok şey yapmayın arkadaşlar. E, dediğim gibi hani yukarı aşağı hareketler gelir. Majörde değişen bir durum yok. F E D beklediğimiz gibi hareket etti. O yüzden piyasalarda bir sıkıntı oluşturacağını düşünmüyorum. Tekniğe bakmaya devam edeceğiz. Temelde bir sıkıntı yok şimdilik. E, aynı zamanda birazcık piyasa şu anda karar veremedi. Buradan sert bir şekilde dönerse de şaşırmayın. E, burada birazcık kalıcılık lazım. Bunun için de en azından e, birkaç tane mum kapatması gerekiyor arkadaşlar. Net bir şey söyleyebilmek için. Yarınki analiz çok daha e, oturur olacaktır teknik anlamda. Bugün temelde birazcık konuştuk. E, durumlar bu şekildeydi. E, biliyorsunuz iki kişiye elli dolar değerinde ödül vereceğiz. Bugün yayınlanmış olan videonun altına gelen yorumlardan iki kişiye e, dilerseniz onu da e, hemen hallederim arkadaşlar. Kısa bir süreliğine ekranı kapatacağım. Evet. Şimdi videonun altına gelen yorumlardan iki kişiye vereceğiz demiştik. Kısa bir süre bekliyorum arkadaşlar. Açalım şöyle. Pardon. Evet. Kısa bir süre daha bekleyeyim. Yazmamış arkadaşlar video yorum yazsınlar. Onlar da katılabilsin. Evet. Birazdan kazanan iki arkadaşı, bir tane de e, yedek arkadaş seçeceğiz. Hatta pardon, iki tane yedek arkadaş. İki kazanan iki yedek belirleyeceğiz. Yazmadıysanız e, hatta linkini de göndereyim size. Bu videonun altına gelen yorumlardan iki kişiye ödül göndereceğiz. Tıklayıp yorum yazabilirsiniz. Son bir on beş yirmi saniye bekleyip ödülümüzü verelim. Evet. Resmi Instagram sayfamızdan ulaşacaksınız bana arkadaşlar. Resmi Instagram sayfası da e, videoların açıklama kısmında da oluyor. E, et Coin Akademim olması gerekiyor. Onun linkini de hatta buraya paylaşayım. Evet.
Resmi Instagram sayfamızdan kazanan arkadaşlar, iki tane kazanan, iki tane de yedek e, bana ulaşsınlar. Evet, alalım yorumları. Başlatıyorum. İlk iki kişi kazanan olacak. Sonraki iki kişi ise yedek olacak arkadaşlar. Haydi iyi şanslar. Evet, e, Rea Sandeford'a çıktı. Şu an e, ilk kazananımız oldu. Tekrar bir tane seçiyorum. Yakup Sözdemir e, ikinci kazananımız oldu. Aramızdaysanız e, tebrik ediyorum sizleri. İki tane de yedek belirleyelim. Soykan Burak e, yedek e, arkadaşımız oldu. Evet, kendisi yorumda bana çıkarsa yedek kişiye hediye edin demiş. Yedek seçildi. Bir tane daha yedek seçelim. Özlem Ritter, o da e, yedek kazananımız oldu. Herkese tebrik ediyorum. İlk iki kişi dediğim gibi kazananlar, kalan sonraki iki kişi de yedekler oldu. Hatta bir tane daha yedek seçelim. Bir kişi daha. Turgay adı güzel. O da yedek oldu. Resmi Instagram sayfamızdan e, Coin Akademi, et Coin Akademi burada görmüş olduğunuz resmi Instagram sayfasından bana mesaj atabilirler. Şimdilik durumlar bu şekilde. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Değişen pek bir şey yok. Bugünkü videoda e, saat sekizde paylaşmış olduğum videoda söylenenler aynen geçerlidir arkadaşlar. Hoşça kalın.